Satış teklifi oluşturmak için satış pazarlama menüsünden satış tekliflerine giriniz. Açılan listeye sağ tıklayarak ekle seçeneğine tıklayınız. Sipariş formunu doldurduktan sonra kaydediniz. Tekliflerin olduğu listeye sağ tıklayarak teklifi yazdırabilirsiniz ya da eğer mail ayarlarınız yapılmış ise doğrudan mail gönderebilirsiniz. Aynı şekilde siparişleri de oluşturup kaydedebilirsiniz ya da onaylanan teklifi doğrudan siparişe çevirebilirsiniz. Siparişler menüsünden herhangi bir siparişi de faturaya çevirmeniz mümkündür.